Yanımda Esrara Kokikli Bela ve ben Konyalı Serseri. Hadi çek baba. 2014 Konya Rap Time. Anlamsız Duygular Record.
DJ Sefalet.
Bakmıyorum ardından, dönmeyeceğim kapına. Sen ne yaptın, terk ettin. Sen Ali'yi anlamadın, yaktın ateşine yaktın. Bir seni sevmişti ya, sen ne yaptın, aldattın. Sustum, ben sustum birazcık da bu yüreğim konuşsun. Evlilik hayalleri kırıyormuşsun lan. Beni bir başkasıyla da yalan. Çektiğim acıları anlatamam ben. Bir çare garip adama. Tamam ben dayan diyorlar, hal bilmezler. Beni öldürdü bu yola gitmezler. Allah'ın dilin yok mu lan senin? Genç yaşta bana kefen giydirdin. Söyledin iki kelime öyle gittin. Sevmiyorum dedin ve ben bittim. Acıyorlar bana, ayakta duramam. Kadehi kaldırıp da duvara vuramam. Derman yok, bu düzlerim bitmiş. Zalimlik senin kanına girmiş. Doktor çekil git sen artık. Sen bu gönül yarasını bilemezsin. Kendi gelsin beni buradan alsın. Bir benzer kurşunu kanımsın. Sevda başında hiç dayanmıyor. Ateş yanıyor da bir tür etmiyor. Doktor sen git artık. Mutlu ol gülüm, ben yaşamıyorum. Mutlu ol gülüm, ben yaşamıyorum. Yine kalem elimde ve size yazdım. Zor bir yaşam vermiş Allah'ım. İsyan edemem, kaderim bu benim. Dertleri çeke çeke bugünüme geldim. Elim kolum bağlandı bir kere. Zilleri vurdu hayat ben öyle. Sus kurban olam söyleme. Aklıma geldi, delirdim bu gece. Oy gülüm, kopardılar seni, infaz ettiler. Ya bu deli seveni haberin yok. Biliyorum ben sanma. Gönül eğlenir sevenler. Ben yaşarım acılarla böyle. Ankara susma konuş. Sen de söyler delirdim Allah'ım. Yardım al bu canım zaten yarım aklım. Alım yazım bu benim kara baklı. Söyle. Söylesene ne yaptı? Ellerim tutmuyor bakma gülüm. Senin hasretin her bir gün. Zulüm eridim bittim tükendim artık. Umurumda bile değilim ben artık. Yalan. Yalan söyledin sen. Biliyorum beni hiç sevmedin sen. Şimdi doğruları söyle.
Ne yaptın, terk ettin?
Sevmedim de. Oynadım de.
Sen Ali'yi anlamadın,
Param yok, arabam yok de. Ne bileyim, söyle be kadın, söyle.
yaktın ateşine yaktın.
Ben Konyalı Serseri, tüm gedaylara saygı ve sevgiler.
Bir seni sevmiş
Benden bu kadar baba.
sen ne yaptın, aldattın.
Konya gelsin, hadi çek baba.
Bakmıyorum ardından, dönmeyeceğim kapına. Sen ne yaptın, terk ettin. Sen Ali'yi anlamadın, yaktın ateşine yaktın. Bir seni sevmişti ya, sen ne yaptın, aldattın.